Merhaba fedakar anne. Onu doğurduğun gün anne oldun. Uykusuz kaldın, bezmiş hissettin. Sinirlendin, sakinleştin. Her kafadan bir ses çıktı, bozuldun. Evden uzun bir süre dışarı çıkamadın. Saçını taramaya bile fırsat bulamadın. Uzun bir süre hep bardakta soğudu çayın. Sonra o bir gülümsedi sana, her şeye değdi anneliğin. Mutluluğu mutluluğun oldu. O bir candı, senin parçandı. Sonra büyüdü, okula başladı. Bu sefer okulu, ödevleri, ders çalışması, yine stresli günler başladı. Galiba annelik zor işti. Aradan bir süre sonra bu sefer canım annem yazan bir mektupla geldi sana. Yine her şeye değdi anneliğin. Uzun lafın kısası sevgili anneler. Annelik zor iş. Ancak ben Zeynep öğretmen şuna şahidim ki çocuklarınız sizi gerçekten çok seviyor.